Kazanarak galibiyet serisini on maça çıkardılar. Kaçan penaltı sonrası gol vardı. Karşılaşmanın kırk beşinci dakikasında Icardi ile penaltı kaçıran Galatasaray'da kırk beş artı üçte Mertens sahne aldı. Kalecinin de büyük hatasıyla önüne düşen topu golle sonuçlandıran Mertens'in golüyle bir sıfır öne geçti. kırk beş artı üçte. İkinci yarıda üç gol vardı. Dakikalar altmışı gösterdiğinde ise sahnede Leo Dubois çıktı ve skoru ikiye çıkarttı. Rashica seksen dokuzuncu dakikada skoru üç sıfıra getirdi. Son sözü doksan artı beşte Yunus Akgün söyledi. Dubois ve e, Yunus bu maçta gol attılar. E, yine aynı şekilde e, Rashica da gol attı. Kral, ne dersin? Galatasaray'ın dört sıfırlık gibi net galibiyetine Sivasspor gibi zor bir deplasmandan üç puan ve dört e, gollü bir skor.
Yücel, e, Giresunspor kendi evinde çok koşan, maçı bırakmayan ve inanamayacağınız kadar konsantre olan bir takım. Kolay kaybetmiyorlar. Bir de buna son iki senedir Galatasaray hem kendi evinde zaman zaman da deplasmanda mağlup oldu biliyorsunuz. Ben bu maçın böyle olacağını düşünmedim. Çok samimiyetle itiraf edeyim. Kolay maç olacağını düşünemedim. Bu kadar e, skorun bulunacağını da tahmin etmedim. Ama Galatasaray gerçekten dört sıfır net bir skorla Giresunspor'u yendi. Doğru bir skor mu? Evet. Ama bu skoru bugüne kadar aldı mı? Hayır. Neden almadı? Niye almadı? Bu tartışılır ama dün yoktur futbolda, bugün vardır. Bugün baktığımız zaman on maç üst üste kazanan bir Galatasaray var. on maç üst üste rekor kıran bir Galatasaray teknik direktörü Okan var. E bundan güzel bir şey yok. Galatasaraylılar skordan mutlu. Ligde bulundukları yerden mutlular. Takım çatır çatır oynuyor. Öyle veya böyle e, bireysel yetenek oyuncuları çok fazla. İstediği an skoru bulabiliyorlar. Bunlar çok önemli, çok değerli şeyler. O yüzden e, Galatasaray şu anki
Kral, ama maçın geneline baktığımız zaman e, Giresun'un sonuna getiremediği, kaçırdığı çok ciddi pozisyonlar da var değil mi? Yani Galatasaray'ın defans olarak handikapı devam ediyor bence. Sen ne dersin? Bu konuya çok değinmiyorlar ama
katılıyorum, katılıyorum, katılıyorum. Yücel, yenen takım her zaman haklıdır. Yenen takımla ilgili e, basın hiçbir zaman konuşmaz. Ne zaman yenilir, berabere kalır, o zaman defansı da konuşurlar, e, teknik direktörü de konuşurlar, e, idarecileri de konuşurlar. Futbolun gerçeği bu. Sonucu aldıktan sonra kimse konuşamaz, kimse yazamaz, saygı duyar.
Kral, bir şey bir şey soracağım. E, Gomis'in seksen yedide oyuna girmesini doğru buluyor musun? Yani e, haftalardır e, Okan Buruk'u, Galatasaray'ı e, attığı gollerle taşıyan bir Gomis var. E, Gomis'in seksen yedide oyuna girmesi, evet dört sıfır galip bir Galatasaray var ama bence daha önce alınamaz mıydı? Çünkü skor olmuş. Gomis gibi sana devamlı katkı veren bir oyuncun var. Daha önce oyuna sürsen, hem onu da mutlu etsen, yarınki ve bundan sonraki maçlarda e, Gomis'in hevesini öldürmesen daha iyi olmaz mıydı? Yani bu burada bir e, eksi hanesine yazılmış bir durum değil midir?
Yücel.
Yani çünkü bu adam e, evet dört sıfır çok e, müthiş bir sonuç ama böyle de bir durum yok mu yani? Her oyuncuyu belirli bir balansa tutması gerekmez mi Okan Hoca'nın ve ekibinin?
Şimdi Okan'da bunu çok görmüyoruz. Okan böyle şeyler yapmıyor. Böyle şeyleri de çok kafasına takmıyor. Şimdi çok haklısın bu söyleminde ama şöyle bir olay olabilir. Hani biliyorsun ya, e, son bir dakikada oyuna girse tam prim alıyor. Acaba sözleşmesinde bu mu var? Yani o yüzden mi aldı? Maddi bir kazanç kazanması için mi böyle bir tasarrufa gitti? Bu tartışılır. E, sözleşmesini bilemediğimiz için bilemiyorum ama daha önce almış olsa Gomis son üç dört dakikada girecek bir oyuncu değil. Seni ilk beş altı maçta skoru bulan, golleri yazan skorboardda Gomis'ti. Gomis bugün o golleri atmasa skor farkı, e, avaraj farkı net ortaya çıkardı. Hani diyoruz ya, Icardi'nin olmadığı zaman Gomis çok güzel işler gördü. Galatasaray'a da çok puanlar kazandırdı. Tabii Okan'ın bunu niye düşünmediğini, neden düşünemediğini konuşmak ve tartışmak gerekir. Ama ne yazık ki ülkemizde deplasmanda dört sıfırlık bir skor var, Giresunspor galibiyeti. O yüzden herkes şimdi sustu. Önümüzdeki maçlara bakacak. E, ne zaman mağlup oldu? Hepsini tekrar e, topraktan çıkarıp konuşmaya başlayacak.